Bir kış günü dedesiyle birlikte salonda oturan Ahmet, birdenbire havada bir hareketlilik olduğunu fark eder ve şaşkınlık içinde camın yanına gider. Dışarıda gökyüzünden yere süzülen pamuk gibi bembeyaz cisimlerin ne olduğuna dair fikri olmayan Ahmet, dedesinin gülümseyişinin ardında saklı olan bir bilgisinin olduğunu düşünerek dedesinin yanına koşar. Dede, dışarıda bir şeyler oluyor. Daha önce hiç görmediğim bir şey. Sanki biri yukarıdan pamuk döküyor. Evlat, pamuk değil onlar. Benim bile uzun süredir şahit olmadığım bir durumla karşı karşıya oluşum seni bu denli şaşırtıyor. Aa, uzun süredir görmediğini söylediğine göre sen daha önce bu yere dökülen pamukları görmüş olmalısın. Onlar yere dökülen pamuklar değil. Görmekte olduğun yere düşen tanecikler kar taneleri. Kar mı? Evet, kar. Bak çocuğum, yıllar yıllar önce sözü geçen küresel ısınma adında büyük bir kısmının insanların sebep olduğu bir sorunla karşı karşıya kalmıştı dünyamız. Birçok kişi tarafından dikkate alınmamış olmasıyla birlikte dünyaya verilen zarar gün geçtikçe artmıştı. Zamanla iklimlerin değişimi ortaya çıkmıştı. Bu iklim değişikliği ise senin şu anda şaşırmana sebep olan kar yağışını bile ortadan kaldırmıştı. Mevsimlerimizin birbirine karışması durumu ortaya çıkıvermişti. Yazımız kış, kışımız yaz olmuştu. Bahar mevsimini yaşayamaz olmuştuk. Demek ki küresel ısınma şimdilik sadece mevsimlerimizi etkiliyor. Yani ileride daha da büyük sorunlarla karşılaşabiliriz. Öyle mi dede? Evet torunum. Bu sadece bir kısmı. Ortaya çıkabilecek daha ve yeni sorunları engelleyebilmek adına bilgilenmeli, daha duyarlı ve hassas olmalı, elimizden gelenin ise fazlasını yapmalıyız dünyamız için. Yapmalıyız ki sizin de torunlarınız bu gökyüzünden süzülen beyaz güzelliği görebilsin.